Dediğimiz gibi bizim kendi ihtiyaçlarımız var. Yani çalışıyoruz, para kazanmak istiyoruz, evleniyoruz, yuvamızdan bir huzur istiyoruz vesaire. Şimdi davetle meşgul olan kardeşlerimizin bunlardan istediklerini elde etmeleri mümkün olmuyor. Aynı bizden önceki nesillerin karşılaşmış olduğu bu ağır yük bizim için de geçerli. Ve bakın Allah Azze ve Celle onlara nasıl bir yöntem, nasıl bir teknik gösteriyor. Diyor ki Allah Azze ve Celle, ey örtüsüne bürünen az bir kısmı hariç olmak üzere gece kalk. Gecenin yarısı kadar veya biraz eksilt yahut dilersen ilave et. Kur'an'ı tertil üzere oku. Gerçekten senin üzerine ağır bir yük yükleyeceğiz. Buraya dikkat edin. Ayetin öncesinin de sonrasının da illeti bu ayet-i kerimedir. Gerçekten senin üzerine ağır bir yük yükleyeceğiz. Doğrusu gece kalkmak insanda bıraktığı etki bakımından daha sağlam, söz olarak daha kuvvetlidir. Gündüz senin için uğraş vardır. Rabbinin ismini zikret ve her şeyden yüz çevirerek ona yönel. O doğunun da batının da Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. Yalnızca onu vekil tut. Onların söylediklerine karşı sabret. Onlardan güzel bir şekilde ayrıl. Yalanlamakta olan zenginlik sahiplerini ise bana bırak. Ve onlara az bir mühlet tanı. Bakın kardeşler, İslam'ın ilk yıllarında Allah Azze ve Celle gece namazını farz kılmıştır. İslam'ın ilk yıllarında Allah Azze ve Celle gece namazını farz kılmıştır. Nasıl bir gece namazı? İki özelliğe sahip olan bir gece namazı. Bir, uyuduktan sonra uyanılan. İki, içerisinde Kur'an'ın tertil üzere okunduğu. Tekrar ediyorum. Yani öyle rastgele bir namaz kıl demiyor Allah Azze ve Celle. Bu namazın iki tane özelliğinin bulunması gerekiyor. Bir, geceleyin uyuyacaksın, ondan sonra uyanacaksın. İki, uyanmış olduğun namazın içerisinde Kur'an tertili olacak. Yani tertil üzere tane tane Kur'an-ı Kerim okuyacaksın. Allah Azze ve Celle bunu farz kılıyor. Ve bunu belli bir zaman sonra Allah Azze ve Celle bunun farziyetini kaldırıyor, bunu nafile hale getiriyor. Şimdi burada düşünmemiz lazım. Niye? Allah Azze ve Celle İslam'ın ilk yıllarında bu namazı farz kıldı. Daha sonra bunu nafile hale getirdi. Bunun tek bir tane illeti vardır kardeşler. İşte anlatmış olduğum konudur. İnna senulqi aleyke kavlen thaqila. Şüphesiz ki biz senin üzerine ağır bir yük yükleyeceğiz diyor Allah Azze ve Celle. Yani ey Habibim, senin bundan sonra yükleneceğin o İslam daveti senin belini bükecek ağır olan bir yüktür. Peki bu ağırlık nedir derseniz kardeşler, aslında surenin içerisinde bunun kodları var. Mesela dikkat edin bunlardan bir tanesine. Allah Azze ve Celle diyor ki La ilahe illa huve fettehizhu vekila.
Allah'tan başka ilah yoktur ve sen onu kendine vekil tut diyor Allah Azze ve Celle. Yani dayanacağın, sırtını vereceğin, kendine güç kaynağı olarak göreceğin tek kişi senin Rabbin olsun diyor. Başka? Fasbir ala ma yekulune. Onların söylediklerine sabret ey Muhammed diyor. Daha henüz peygamber onlardan bir şey duymamış. Ama Allah Azze ve Celle onların peygamberi rahatsız edecek olan bir şeyler söyleyeceğini söylüyor. Ve Allah Azze ve Celle diyor onları bana bırak. Yani sana engel olmaya çalışan, sana zorluk çıkarmaya çalışanları bana bırak diyor. Onun için kardeşler, Allah Müslümanların yükleneceği bu ağır yükü kaldırmayı geceleyin uyanmak ve tertil üzere Kur'an okumakla mümkün olduğunu söylüyor. Ve ilk nesli Allah Azze ve Celle bu şekilde eğitiyor. Şimdi bizler de diyelim ki bu zikretmiş olduğumuz yüklerle karşı karşıya kalıyoruz. Kendi kendinize şu soruyu soruyorsanız eğer, mesela ben bu ağır yükler beni tam ezdiği zaman bunların altından kalkabilir miyim? Yoksa bunlar beni ezer, yarı yolda kalabilir miyim? Ve maalesef İslam tarihi ve insanlık tarihi yolda dökülenlerin tarihidir. Yani eğer insanların %2'si başarıya ulaşmışsa %98'i yolda dökülmüştür. Yani zaten insanların çoğunluğu hakka icabet etmemiştir. Hakka icabet eden insanların çoğunluğu da icabet ettikten sonra yolun üstünde, yolun esnasında maalesef dökülmüşlerdir ve yolu tamamını erdirememişlerdir. Bunun sebebi nedir? Mesela bu soruyu biz de çok fazla kardeşlerimizden duyuyoruz. İşte kardeşlerimiz diyor, biz insanlara İslam'ı anlattığımızda adamlar bize diyorlar, biz de bir zamanlar sizin bu anlattıklarınızı anlatıyorduk. Biz de bir zamanlar insanları buna davet ediyorduk. Bu yol yol değildir diye. Baktık bu yol çıkar yol değildir. Biz de söylediklerimizden vazgeçtik diyorlar. Gerçekten de doğru söylüyorlar. Yani bugün birçok grup, birçok insan belli şeyleri dillendirdikten sonra belli bir müddet sonra da dökülüyor. Peki bunun sebebi ne? Veya biz bundan nasıl korunabiliriz dediğimiz zaman bunun cevabı bellidir kardeşler. İnsanları Allah'a davet eden, belli bir iddia sahibi olan ve bu iddiasında Allah'la bağı kuvvetli olmayanlar yolda dökülmeye mahkumdurlar. Ve yolda dökülüyorlar da zaten aynı zamanda. Yolun sonunu bir türlü getiremiyorlar. Fakat Allah Azze ve Celle ile bağı kuvvetli olan, Allah'la arasında salih amellerle bağ oluşturan insanlar, davetin sorumluluğu ve yükü ne kadar ağır olursa olsun Allah'ın izniyle yolun sonunu getiriyorlar. Ve Allah Azze ve Celle de bundan dolayı ağır bir yükün formülünü قُمِ اللَّيْلَ اِلَّا قَلِيلًا نِصْفَهُ اَوْ اِنْقُصْ مِنْهُ قَلِيلًا اَوْ زِدْ عَلَيْهِ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. Gece kalk, azalt veya çoğalt. Ama orada Kur'an'ı tertil üzere oku diyor Allah Azze ve Celle. Yani Allah'ın ayetlerini öyle bir tane tane oku ki hem beynine nakş olsun hem kalbine nakş olsun diyor Allah Azze ve Celle. Ve bu şekilde seni ihya etmiş olsun diyor. Ondan dolayı kardeşler, bizler sadıklardan olabilmek için, Yolun üzerinde dökülmemek için Allah Azze ve Celle ile aramızdaki bağları kuvvetli tutmak zorundayız. Bunun da tek bir tane yolu vardır. O da salih ameller. Hem kalple hem dille hem de organlarımızla yapmış olduğumuz salih amellerdir. İkinci bir mesele ise kardeşler, davetin etkisi için